Evvela biz Bulgar'a varmadan İstanbul'a Mekteb-i Harbiye'de durduk. Mekteb-i Harbiye'den buradan Bulgar buradan bu yana hücum edince kadar bizi Çatalca'ya kadar sürdüler. Çatalca'ya kadar Bulgar geldi. Önüne durduk Bulgar'ın. Buradan gari dokuz ay askerlik yaptım ben.
Çatalca'da.
Çatalca'da.
Orada senin görevin neydi? Piyadelik mi?
Piyade piyade.
Neydi senin birliğinin adı? Kaçıncı fırka, kaçıncı alay?
Yedinci fırka yirmi birinci alaydı.
Bölük, tabur,
Birinci taburdu.
er miydin, onbaşı falan mı?
Hayır, erdim ben o vakit.
Ne tüfek vardı elinde?
Mavzer.
Sen kaçıncı mangadaydın?
Ben dördüncü bankadayım.
Çanakkale savaşlarında bulundunuz mu?
Bulundum. Bize filan muhtar dedi ki biz demek çekiyorduk. Bir cuma günü böyle
Sıcak.
ısıcak Ramazan günüydü. Eh oğlum dedi, yarın dedi çantalarınızı hazırlan dedi. Şubede bulunacağınız dedi. Biga'da. Oradan vardık biz alaya. Alay taburlara bizi taksim etti. yirmi beşinci alayın birinci taburun birinci bölümüne düştüm ben. Oradan bir seneme ne Çanakkale'nin içinde Cevat Paşa'nın hayatında durdum burada. Grup kumandanıydı Cevat Paşa. Arnavut da Üvecik'te orada denizin kıyında bekliyordum. Oradan Boğaz'dan yürüdü işi adadan İngiliz. otuz iki parça zırhlı torpide. Mızıka çalarak önde Fransız'ın zırhlıları vardı, arkada İngiliz'inkiler. Oradan aşağı inerken garantinin altına varkana Yıldız Sabiye'den karşıdan bacadan koydurdu. İki tanesi de kaçarkana taşa kısılandı. Birinin bileğini kıldırdılar bizimkiler.
Yaralandın mı hiç?
Yaralandım buradan kolumdan ama hafifçe.
Nasıl oldu? O günü anlatıver bakalım.
Kiş,
Yaralandığın gün nasıl oldu?
Keşif kolundaydım, keşif kolunda. Takımlardan iki, üçer kişi alıyorduk biz de. Bir de onbaşı dört kişi. Bir sıçan yolu vardı. Sıçan yolunun ağzından ağzını dört kişi beklerdi sıçan yolunun ağzını. Bir onbaşı, üç nefer. Oradan bir akşam işte bir akşam ateşe tutulduk. O vakit işi yaptık. Yaralandım o akşam.
Nerede oluyor bu? Hangi mevzilerde oluyor?
Anafarta doluyor.
Düşman istikamları size çok yakın mıydı?
Yakındı.
Ne kadar yakındı?
E, üç yüz metre falan vardır.
Orada istikamlarda nasıl, neler yiyip içiyordunuz? Nasıl yemek veriyorlardı?
E, şey,
Karnınızı nasıl doyuruyordunuz?
kanımızı işte şey, sıçan yolundan şeyle, eşekle işi getirirdi. Yemek getirirdi. Tayin getirirdi. Doyurlardı ya. Aç kalmazdık.
Ne yemekleri geliyordu?
E, nohut, bakla, fasulye, işte böyle şeyler gelirdi. Mercimek,
Sigara falan veriyorlar mıydı?
sigara mı? Sigara vermezlerdi. Bazı bulurduk çoktan, bazı bulamazdık. E, idare ederdik ya. Asker öyle paket vermezlerdi o vakit. Nerede ya? Suyu bile zor bulduk biz be, suyu bile.
Sen de gittin düşman mevzilerine bakma.
E, gittim ya.
Sen de gittin mi? Ne, neler gördün, ne yaptın orada onları anlatıver.
Ne göreceksin yavrum? Hepsi var.
Ne gibi?
Çay, şeker, hepsinden var. Y- yemek, içmek. O ku, kumseri kutusu, işi kutusu, domuz işileri, domuzu kızartmışlar da oradan çivilerle çivilemişler şeyi. Cephane sandığı gibi. Öyle yağ bütün. Sonra komiseri kutuları. Ne oldu canım?